Üçüncü PİKTECH iki bin yirmi iki İplik, Kumaş, Tekstil Aksesuarları ve Tekstil Teknolojileri Fuarı düzenlenen törenle kapılarını ziyaretçilere açtı. Törenin açılış konuşmasını yapan Termin Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Serhat Gençay, geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda tekstil sektöründeki tüm yenilikleri üçüncü kez fuar çatısı altında pazar gününe kadar tanıtacaklarını söyledi.
Bugün burada bizleri teşrifleriyle şereflendiren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokol üyeleri, kıymetli katılımcılar, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Doğru şehir, doğru proje sloganımız ile çıktığımız bu yolda şu anda PİKTECH, iplik, kumaş, tekstil aksesuarları ve teknolojileri içeren tekstil fuarımızın üçüncüsünü yapıyoruz. Sektörün öncüsü kalitesiyle ün yapmış firmalarımız Kahramanmaraş, Gaziantep, İzmir, İstanbul, Adana, Bursa ve Denizli'den katılımcılarımızı sağlamışlardır. Sektörün ihtiyacı olan ürünleri fuarda profesyonel ziyaretçisiyle buluşturmayı hedefliyoruz. Denizli'den aldığımız desteklerle Denizli'ye daha çok katma değer katacağımıza inanıyoruz.
Termin Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Derya Gençay her yıl katlayarak yol kat ettiklerini söyledi.
Bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Her yıl katlayarak ilerliyoruz. Ee, sağ olsun e, Denizli Ticaret Odası e, ve Sanayi Odası destekleriyle e, yol kat ederek ilerliyoruz. E, bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz iplik, kumaş, tekstil aksesuarları, e, tekstil teknolojileri fuarımızı e, güçlü bir protokol eşliğinde ziyaretçiye kapılarını açtık.
Efendim? Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, büyüyen ve gelişen şehir Denizli'nin her şeyin en güzelini hak ettiğini söyledi.
Denizli'miz her alanda büyümeye, ilerlemeye devam ediyor. Denizli'miz tükettiğinden daha fazlasını üretiyor, satın aldığından daha fazlasını satıyor. Dış ticarette fazlalık veren bir şehir. İhracatta da Türkiye'de sekizinci il haline gelmiş güzel bir şehir. Tabii ki bu yürüyüşte Denizli'mizde üretme kültürü, girişimcilik kültürünün gelişmiş olması ve üç dört bin yıl öncesine dayanan o tekstil başlangıcının çok çok büyük katkısı vardır. Ben bu yolda emek vermiş olan tüm iş insanlarımıza, tüm emekçi kardeşlerimize, çalışanlarımıza, gayret gösterenlere çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah.
Buldan Belediye Başkanı Mustafa Şevik de buradaydı.
Hafızasının yeşerdiği yer, inkişaf ettiği yer. Dünyada e, medeniyet unsuru olarak, menşe olarak e, Görülen her şey Anadolu menşeli. Özellikle Anadolu'nun da Ege bölgesi kadim insanlık tarihinde çok önemli yer işgal ediyor. Tabii Buldan bunun izlerini çok iyi taşıyor. Denizli, özellikle Hierapolis, Laodike ve Triapolis hattında dünya insanlığının belki altı yedi bin geçmişine doğru, mazisine doğru izler bulmak mümkün. Bu izlerin içinde en önemlisinden bir tanesi de tarım ve tekstil. Tabii insanlık denince, medeniyet denince tarım ve tekstilin önemi çok e, mühim. Ben dolayısıyla Buldan'ın hala bu kültüre devam ediyor olmasından, Buldan halkını özellikle, Buldan'a tekstile emek veren Buldan halkını ve Denizli'mize ben tebrik ediyorum.